Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Yine çok enteresan, çok güzel bir deney var elimde. Bugün sizlerle beraber havanın gücünü göreceğiz. Ben gördüm, çok güçlü bir havamız var. Size de göstermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim şöyle şu boylarda bir çıta, tahta, çıta ve bir parça, bir sayfa gazete, bir yaprak gazete. Şimdi öncelikle şu çıtayı şöyle masanın kenarına yaklaşık ortasına denk gelecek gibi yerleştiriyorum. Ve elimle çıtanın boşta olan yerine vuracağım. Bakalım ne olacak, hep birlikte görelim. Yavaşça vuruyorum. Gördüğünüz gibi çıta uçtu, fırladı. Şimdi aynısını bunun gazeteyle birlikte yapmak istiyorum. Çıtayı yine aynı şekilde yerleştiriyorum masanın üzerine. Gazeteyi şöyle fazla hava kalmayacak şekilde masaya sıfırlıyorum. Şimdi elimle buraya vuracağım. Aslında yavaşça kaldırdığımda görüyorsunuz çok küçük bir kuvvetle gazeteyi hareket ettirebiliyorum. Ama şimdi az önce vurduğum gibi sertçe vurduğumda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, vuruyorum şimdi. Hazır mıyız arkadaşlar? Ben hazırım. Gördüğünüz gibi çıta ikiye ayrıldı. Şu anda yarısı elimde. Bu neden oldu arkadaşlar? Aslında çıtaya böyle vurduğumuzda çıtaya etki eden hava basıncı çıtanın yüzey alanı kadar. Üzerine kağıt koyduğumuzda, böyle gazete yaprağını koyduğumuzda çıtaya etki eden hava kuvveti, hava basıncı bu sefer bu gazetenin yüzey alanı kadar oluyor. Bu yüzden de çıta buna dayanamayıp kırılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz biz deneylerimize oha üzerinden puanlar veriyoruz arkadaşlar. Ben bu deneye çok oha veriyorum. Havanın ne kadar kuvvetli olduğunu, bizim üzerimizde ne kadar çok büyük basınç yarattığını bu deney sayesinde görmüş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni deneylerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.